Birbirinden lüks Bodrum guletleriyle mavi ve yeşilin buluştuğu koylarda her yıl yerli ve yabancı turistleri ağırlayan Bodrumlu denizciler bu yıl deniz turizminin çok iyi geçmesini bekliyor. Muğla'nın Bodrum ilçesi birbirinden eşsiz koylarında tatilcilere doğayla iç içe tatil yapma fırsatı sunuyor. İstanbul ve Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz bölgeleri, Deniz Ticaret Odası Bodrum Şube Başkanı Orhan Dinç, yat sektörünün sezona hazır olduğunu söyledi. Kış aylarında bakımları yapılan tekneler için rezervasyonların alındığını belirten Dinç, Mayıs sonu itibarıyla mavi yolculuğa start vereceklerini, birçok teknenin de şimdiden misafirlerini koylarda ağırlamaya başladığını dile getirdi. Bu yıl misafirlerinin yüzde yetmişinin Avrupa'dan gelmesinin beklendiğini ifade eden Dinç, şunları söyledi.
E, tabii artık e, sezona hazırız. E, sektör olarak hazırız. E, kışın e, gerekli rezervasyonların e, aldığımızı düşünüyorum. E, artık Mayıs'ın da e, sonuna doğru yaklaşmaktayız. E, bu hafta e, startı veriyoruz. Bodrum'dan mavi yolculuğumuz, birçok teknemiz e, startı vermiş durumda. Kışın tabii ki yine biz e, gerekli tedbirlerimizi, gerekli eğitimlerimizi aldık. Teknelerimiz kışlık bakımlarını yaptılar. Ee, Avrupa'dan e, yine her zaman olduğu gibi çok ciddi yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında bir e, katkı e, ve e, misafirimizin geleceğini e, görüyoruz. Dolayısıyla kazasız belasız iyi bir sezon bekliyoruz. İnşallah e, artık e, olumsuzlukları, e, kötü günleri geride bırakmış olarak bu sezon iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum.
Bodrum'da faaliyet gösteren bir turizm şirketinin yönetim kurulu başkanlığını yapan Fatih Öztarakçı da, şirket olarak dünyanın otuz beş farklı ülkesinden Türkiye'nin kıyı kesimine alım gücü yüksek turist getirdiklerini ifade etti. Mavi yolculuk turizminin Doğu ve Batı Akdeniz çanağında sık tercih edilen bir paket model haline geldiğine dikkati çeken Öztarakçı şunları kaydetti.
Şirket olarak dünyanın otuz beş farklı ülkesinden e, Türkiye'nin kıyı kesimi, Antalya'dan Kuşadası kıyı şeridine e, alım gücü yüksek olan e, kitleyi getiriyoruz. Tabii ki e, bizim ülkemize tabir edilen mavi yolculuk turizmi e, dünya çapında da, yani Doğu ve Batı Akdeniz çanağında da sık tercih edilen bir ürün modeli olduğu için e, bizim ülkemizde bu talebi e, bu bölgenin ustaları tarafından yapılan, imal edilen ve dünyanın en büyük ahşap filo olması taşıyan guletlerimiz e, temsil ediyor.
Öztarakçı, yurt dışından mega yatla gelen, motor yat kiralayan, guletlerle seyahate çıkan turist ve ülke sayısının arttığını dile getirdi.